Bugün farklı bir video ile karşınızda olacağım. Yine Thamuz Bot Solo serisi ama biraz farklı şekilde olacak. Bir challenge olacak. Bu challenge'da bütün itemleri koydum buraya, savaşçıların kullanabileceği. Savunma ve saldırı itemleri, işte orman, hareket, hepsini koydum. Ve kullanacağım sırayı ve hangi itemleri kullanacağımı bu çark belirleyecek. Videoyu uzatmak istemediğim için hemen çeviriyorum. Çeviremedim lan. İlk item canavar avcısı kılıcı. Hemen devam ediyorum çevirerek. Çok saçma cümleler kuruyorum, farkında mısınız? Devam ediyorum çevirerek. Hadi fırtına, işte bu. Fırtına çok iyi oldu. <clears throat> Ama keşke ilk itemlerden biri orman itemi olsaydı. Yani ormanda çok zorlanacağım. Hadi alsın pençelerinde kalsın. Vahşi savaşçının öfkesi. Bu da güzel ama Has'ın pençeleri daha iyi olurdu. Devam ediyorum çevirmeye. <clears throat> Yine canavar avcısı çıktı. En azından ölümsüzlük çıkmadı. Yani ölümsüzlük hiçbir işime yaramaz Thamuz'da. Ama orman gidemem muhtemelen. Kasılamam orman gidersem. O yüzden muhtemelen lane tutacağım oyun başını. Aga be. Yıldız parçası çıktı. Yıldız parçasını daha önce kullanmadım. O yüzden bilmiyorum. Son itemimiz. Çeviriyorum. <clears throat> Yok yani. Bozulma tırpanı çıktı. Bunu da daha önce kullanmadım. Bilmiyorum. Hadi o zaman videomuza geçelim.
Evet, yine beyinsizlerle dolu bir videodayız. <laughs> Bizde 3 ADC, karşı tarafta 2 ADC, bir büyücü var. Ama güvendiğim kısım şu: karşıdaki ADC'lerden sadece Miya'nın ustalığı var. Eudora'nın, büyücü Eudora'nın da şey yok. Maşa yarı tank, çok güçlü ama ustalığı yok. Bu arada şu Osmaniye 23 değil 18 de o güncellenmediği için. 17 idik de işte. Yine mallarla doğru bir olaydayız. Granger orman gidecekmiş. Helcurt orman artı orta koridorun farmını gidecekmiş. Mia da işte öyle takılıyor Mia'yla bizde. Ana abi zaten AFK belli. Canavar avcısı kılıcını yani Maşa herhalde <laughs> oynamayı bilmediği için öyle söyledi. Yoksa Maşa çok güzel toparlar. <clears throat> Yoksa savaşmayacaklar mı lan? Yo. Sadece masa ne lan? Maşa savaşmayacak da olabilir. Ya üf, onu yapınca çok hasar veriyormuş gibi geri zekalı ya. Bu bazı insanlar beni çok çıldırtıyor abi. Adam mesela alev ateşi atıyor. Attın. Sonra canım azıcık gitti. Farmlardan çektim canı tekrardan. Ne yapacağım? Yani bir de tek başına tank ya. Al işte. Yani güzel olan taraf benim ilk itemimin canavar avcısı olması. Sen hayırdır beni mi öleceksin ha? Sen şimdi naneyi yemedin mi? <laughs> Kıyamam ya. Bir an kazanacağını düşündü ya. Burayı da bu öldürür mü lan beni acaba? Biri gelmeden ben bir base atayım da. Şu minyonları biraz vuralım. Güzel. <clears throat> Şöyle bakalım. Güzel aslında itemlerimiz ya. Vahşi Savaşçının öfkesini çıktıktan sonra. Bu ne lan? Kan kanatları.
Ha ben bunu çarka niye koymuşum acaba? Bakmamış mıyım? Hayırdır Tigreal, mid gitmişsin kardeş. Ben şu kuleden biraz altın çeksem çok manyak olur ya. Karşı tarafta ormancı yoktu değil mi? Bakayım bir Maşa var da. Maşa'yı savaşırken hiç görmedim. Acaba bilerek AFK mı kalıyor? <clears throat> Şuradan çekebildiğimiz kadar altın. Oy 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 oy. <clears throat> LoL Mobil'de çıkıyormuş Aralık ayında. Ya öf. Ha, sen şimdi nane yedin, cümleyi mi bitirttirmiyor ya. <clears throat> Ama ben buna 5 seviyede girebilir miyim acaba şu anki halimle? Ya Tigreal bir sigit ya. Kardeşim kesemeyeceksin işte. Bir sal. Ya ne oldun aptal gerizekalı? Şimdi seni de kestim. Kaplumbağayı da kestim. Salak. Ananı. Ananı. Hayır. Hayır. Bu Eudora'yı bu kadar güçlü yapanın anasını avradını sikeyim ben, tamam mı? Bak orospu çocuğu bunu yapan. Amına koyayım, geliyor bir stun atıyor, bir vuruyor. Al ebenin amı öldürüyor. Ne güzel orada hem kaplumbağayı kesmişim hem Tigreal'i kesmişim. O kadar beyinsiz olmasına rağmen Tigreal o kadar dürtmesine rağmen orospu çocuğu geliyor tek atıyor orada. Kaçma şansım da yok. Işınlanma çıkmış bir de. Her yarrak ışınlanma çıkıyor karakterler güçlü olduğu için. Brody de Allah gibi mübarek. Tekliyor ultiyle. Malmiya koridor ittirmiyor. Bir de ADC geri zekalı. Farm var burada 4 tane, gidiyor altın yengecini kesiyor ya. Allah Allah. Niye böyle beyinsizlerle dolu bir oyun bu ya? LoL Mobile'de inşallah böyle olmaz. Oynamayı bilen insanlar gelir inşallah. <clears throat> Bak gelir bunu da çalar. Hayret lan çalmadı. Oha.
İlginç bir vaka. Ha Brody gel. Gel ananı bir şey yapacağım ben. Yani hiç Brody'den korkmuyorum çünkü belli dur kaç yapacak. Mia'ya gidecek. Canımı bir fullleyeyim. Yani sen şimdi az önce ne şekil yapıyordun lan? Ha? Sen de gel. Al ışınlanmanı, tamam. Ananı. Dur şu gerizekalı Tigreal'i keseyim. Beleş. Aga be. Blue'ya da geleceğim ya hiç. De onun pençesi vardır şimdi değil mi? Hmm. Kaplumbağaya gitsem mi ya? Gel sen gel. Gel. Tigreal çıldırtacak beni. Aslında güzel. Mia'yı mı kesiyor lan o? Ha, sen gel bakayım. Şov yapıyorsun böyle. E ama yeter daha. Karadenizli'ye dönüştüm lan sizin yüzünüzden. Ha, sen de gel. Ha, bekle şimdi bekle. Mia vur aslanım. Ben çıkayım oradan ha geri zekalı beni stunladın da Mia ne olacak? Aptal. Gel Mia sen de yengecimi çal. Kusura bakmayın biraz fazla atar gider yapıyorum da yani az önceki olaydan haberiniz yok. Bir maç girdim bundan önce yine çekmeye çalıştım. Ama mal ordusuyla dolu bir şeyde sadece kill çalıyorlar. Başka yaptıkları hiçbir şey yok. Sadece kill. Geliyor adam son vuruşu yapıyor bilerek. Ult atıyor çalmak için. Aferin gerizekalı sen de orada git. Base at. Adam da seni kessin. Şunların ormanına ha, red'i duruyormuş bunların. Şunu bir keseyim oradan da red'e geçeyim. <clears throat> Mia da gelir bunu çalarsa yani. Az önceki Mia neyim var neyim yok çaldı yani. Adam en küçük şeyi bile çaldı.
Bizim Mia oynuyor bu arada. Ben de kill çaldım. Ödeşmiş olduk. Ya şurada çok manyak bir fight dönüyor. Ben oraya yetişirsem çok manyak olaylar döner. Baksana adamların oynamayı bilmediği buradan belli. Gel sen. Ben seni öldürmek için ulti basarım, ulti. Aptal. <clears throat> Güzel, 6-1-1. Toplam 15 kill var zaten. Çoğunluğunu almışım. Aga be, kaplumbağayı da kesecektim ben. He, Lord'a saldır, gel gel. İçimizden geçsinler, o Lord'a saldırayım da. Konuşamadım lan sinirden. Ağzım sulandı, o kadar sinirlendim. <clears throat> Şu an iyi gidiyoruz. Bir sıkıntımız yok. Vahşi savaşçıyı da çıkarsak çok çok daha iyi olacak. Tekrar Anger Mefta. Hadi oğlum ölmeyin. Ha, sen gel bakayım. Ya ama onu da çalma ya. Yine bol asistli oynuyorum. Ha, beleş. De şu geri zekalı var. Güzel güzel. Şu an hayvan gibi damage vuracağız. Da ne yapacağıma tam karar veremedim yani. Lord mu kessem? Helcurt'le kill almaya mı çalışsam? Onu da mı alamadım lan? Şunu alırım ama bak. Helcurt annenin kızlık soyadını bitireceğim ya. Hiç uzamasın oyun. Yani güzel bir video olmadı. Bol çalıntılı oldu. Çok kill de alamadım. Ama inşallah bir sonraki seri devam ederse bir sonrakinde güzel bir video çıkar. Bol killi. İnşallah. Ama bu itemlerle çok bol killi çıkartabilir miyim? Çıkartamazdım. Yani bir sonraki çark çevirdiğimizde güzel itemler çıkarsa bol kill alabilirim. 6-1-5 ama muhtemelen MVP değilim. Ananı avradını. Fucking bitch. MVP'yim. Güzel güzel.
Şuna bak, 8 kili var. İkisi zaten, 3'ü benim asistim. Ananı avradını. Neyse, bu videoda da bu kadarlık. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.